Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. Tarım Kredi Kooperatif'in dokuz Aralık iki bin yirmi dörtte sona erecek olan aktüel kataloğunda neler var? Birlikte inceleyelim. Tarım Kredi olgunlaştırılmış beyaz peynir çeşitleri koyun inek, keçi inek altı yüz gramlık yüz elli dokuz doksan. iki bin beş yüz gramlık Tarım Kredi yarım yağlı yoğurt altmış dokuz lira. Tarım Kredi gemlik yağlı salamura siyah zeytin bin gramı yüz otuz beş lira. sekiz yüz elli gramlık Tarım Kredi süzme çiçek bal kavanoz yüz yetmiş dokuz lira. bin gramlık Tarım Kredi tiryaki siyah çay yüz yirmi dokuz doksan. yüz gramlık Tarım Kredi Türk kahvesi yirmi dokuz doksan. bir kilogramlık Tarım Kredi yeşil mercimek elli beş doksan. Tukaş mısır konservesi ekonomik paket üçlü kırk yedi elli. Bizim paket margarin iki yüz elli gram yirmi iki doksan. Tarım Kredi küvet fermente dana kangal sucuk kilogram fiyatı beş yüz altmış dokuz doksan. Bak piliç donuk poşet bütün piliç kilogram fiyatı yetmiş dokuz doksan. mister Oxy yüzey temizlik havlusu çeşitleri yüzlü paketler elli dokuz doksan. Elit sıvı sabun çeşitleri dört litresi seksen dört doksan. Duru Hidropure kalıp sabun çeşitleri elli dokuz doksan.